Selamünaleyküm abi. Kamil aldım. Karşımızda Aatrox var. Tamam, bir şekilde yapacağım ben şimdi. Q'ların alttan gireceğim. Atmasa gireriz de bakalım. Dibine girersek.
Your limitations will be your downfall.
Güzel. Takas böyle oynanıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Kazan takası. Minyona vuracak. Ben ona vuracağım. Tamam, güzel. Q'su gelince yemeyeceğiz. Dikkat edelim. Ignite'ımız var. Dümdüz kazan trade'i. İkinci de E açabiliriz aslında ama.
Target neutralized.
Herif öldü. Ignite'de oynadı lane'i çok iyi. Biraz daha vursam Ignite. Aslında üç olmam lazım. Biraz hızlı girdik herif sanki.
So time consuming.
Değil mi? Hmm, E'si geldi, üç oldu.
You will be where I
Allah belamızı vermiyor. Acele ettik ya. Onu keseceğim şimdi.
If you don't at least have the decency to die.
Kesmem lazım acil.
Waiting yields the most reward. Where are you going? You have slain
Güzel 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 güzel.
Lady.
Aslında ölmesek olurdu. Ama fena wave yaktık burada bence. Kötü de şin alamadık ya. Değil mi? Kötü oldu. İki kılıç bunu alsın. İki kılıç mı bu mu? İki kılıç bunu alamıyoruz zaten. T P atma gerek var mı ya?
Are the most refined attire one can wear.
Bilemedim. Neyse gidelim hadi. Kötü oynamadık, iyiydik. Farm hiçbir şey alamayacak. Bir tane kılıç alır. İki bir kılıcımız var. Güzel. Ignite'ını da attı adam. Biz de attık. T P'yi saklayacağım ya. Burada lane bizi itecek. Mecburen safe oynamak zorundayım. Gel itecek. İşte burada Kha'Zix şunu alıp gelmesi lazım. Hadi gelirim.
Hospitality works if courtesy.
Gelirim oraya. Neyse buna gerek. Yavaş dönmüş. Leash almasına rağmen adam dakika üç kırkta dönmüş ormana.
Attention to detail.
Bekle burada. Gelecek. Varda gelecek bu adam. Hadi aslanım gel ward atmaya. Geldi.
Everything has a place, but yours is
Neyse tamam. Eyvallah. Adamsın. Çok güzel oldu. Ward atmış. Ne zaman attı bilmiyorum ama ward atmış herif.
a lady never dirties her hands.
Aa, X bölüyor. Salalım ya.
Pathetic.
Patience isn't a virtue, it is the virtue.
Abi lan manyak. Ha geldim. Geldim geldim.
Behave yourself.
Uy ya helal. Tamam farm elleme elleme. İki bana. Okey şu an. Okey güzel. Güzel gank attı çocuk. Güldü ya, tilt oldu Kha'Zix. Gülmese salardı bence. Çocuk fena tilt oldu. Gıcık oldu çocuğa baksana.
Hurt by technology.
Hadi oğlum bottan yapın bana. Hadi Vazelin Sertaç. Süper buraya yardım. Bunu da kesersiniz. Hadi aslanlarım. Yok sal sal yetmedi.
An enemy has
Bir şey yetmedi. Baby itemiyorum ya. Haydıramaz ilk tem oğlum. Baksana değil mi çok kötü bu çağın. Haydırana kadar berbat.
Purity of function.
Ama sorun değil.
The trick is to be clever and quick. Only cowards run.
Gel buraya.
I have yet to be wrong.
Vuramıyoruz mu herifi? Ha şey. Okey. Bayağı darlıyorum çocuğu oynamasın diye de manam
Complacency breeds death. The test of good manners is patience.
darlasak yer mi ya?
Tut tut, a lady never dirties her hands.
Güzel vurduk da. Dive'leyebilir miyim? Ben de dive'larım ya.
You don't disease.
Q atsam ölürüz. Şu wave'i kaybetse yeter ya bana. Ne diyorsunuz? Bir atmayacağız değil mi? yirmi beş yetiyor.
You
Aha çıktım bir de. Ay oğlum bu çar çok iyi be. Harbi çok iyi lan bu çar. Kaçar mı ya? Botu var mı? Yok. Hemen hızlı koşamazsın ya. Nasıl hızlı koşuyor? Aynı koşuyoruz.
Progress is honed on
Aynen kanka bence de ya. Aha.
Executed.
Aha bence de kanka öyle köle gibi koş arkamdan. Geldi. Da speed veriyor. Şunu alacağız mecbur. T P atma gerek var mı? Yok oğlum, işte T P'siz oynuyoruz rahat rahat. Pot da almayacağım. Atalım mı ya? Altıdayız. Hadi atalım ya. Bir de Vision alalım. Şu çocuğu keselim şurada. Çok milyon var ya. Kesmeyelim. Keselim mi?
I am the
Farm çok. Çok farm var topa bak. Dünya farm var. Adam altı olmuş.
Enemy has been slain. Waiting
Bana gelen Zyra'yı hatırlıyor musunuz? Bir de adam rakibe gelen Zyra'ya bakın. Bu video büyük ihtimal ana kanalda olur. Bir yan kanaldaki Zyra'ya bakın. Hiçbir şey söylemiyorum. Bakın sadece.
Evet kanka öldün sen ya. O şaş ya. Diyorsun o şaş yani Aatrox'un. Lane itemiyoruz. Adam kessek lane itemedik. Hay arkadaş şu wave'i çekip kule altına şey yapsaydık keşke.
Isn't a virtue. It is
Mana harcamayayım çok da. Şurada takasa girmem lazım. Adam wave'e gelirken takasa girmem lazım.
I bargained my
Acil itip burayı. Zyra botta büyük ihtimalle. Hadi oğlum. Tamam güzel. Sana plate alayım.
The trick is to be clever and quick. Mind your manners.
Allah belamı verme, ne yaptım? Oo fena bir şeyler yaptım ama ben bilmiyorum neler yaptığımı. Çok fena trolledim. Neyse. Biraz ağır trolledim ya. E'yi atamadım. E'yi yandan geçirdim. Bir şeyler yaptım. Ne oldu o E'yi izlemem lazım. Bunun dışından geçirdim E'yi. Adam vurup çıkacaktım diyor ama. Aslında biraz da şöyle bir ward atsam iyiymiş yani. Ward'ı atmadık oraya. Adam gelmiş bile ya. Çok geç kaldık orada. Neyse adam yani gold verir ya en kötü. Para vermiyordu. Para vermeye başlar. yüz seksen veriyordu. Adam artı yüz verdik. Şimdi katını geri alırız. Hmm. Wave push'u iyi. Acil Trinity alıp Hydra'ya geçmem lazım. Şurada base atıyor herif.
I know
Base'in bozamam. Çok wave var. Bozmam mantığı yok. Aşırı wave var arkadaşlar.
Opportunity rewards those who
Güzel plate kaybetti. Neyse wave kaybımız olmadı ya. Kötü bir ölüş değildi ama biraz da önde oynasam, adam arkaya çeksem ölsem bile minyon kaybettirdik.
Technology complicated relationship.
Adam yedi oldu şimdi.
The test of good manners is patience.
Bildiğimiz üç kere ölmüş ya. Bana bu aralar çok kötü adamlar geliyor arkadaşlar. Nedendir sizce? Bildiğimiz nasıl mesela üç kere ölmüş? Dakika daha dokuz. Zyra'dan mı gank yiyip ölmüş yani? Boşuna.
I know.
Ne olur bu adam o kadar öne çık vurmasın ya. Bir can kaldı adam. Reat oğlum ki. Aa, birisi koşsun ya. Kha'Zix ne alıyor? Böcek oluyormuş.
Yields the most reward.
Neyse. Kötü oynadık. Q'ya bastım basmam zannettim. Basmışız. Burada dive'leyeceğim bunu.
Patience isn't a virtue. It is
Oha. Yuh. V P. Adam tek attı. Banduku harbi fenaymış. Allah belanı vermiyor. Şu minyonu keselim de diğer minyonlar blokladığı için sıkıntı yaşayacağız.
When negotiations fail.
Kuleye vurmak istiyordum da minyonlar vurmamız daha önemli. Daha elzem.
Neyse bitti itemler, gidelim. Zyra fed olmuş. Bu ne abi, adamlar her yeri kesiyor. Bizim bot lane falan da yapıyor. Karma hiçbir işe yaramıyor. Karma var ya. Yani e, orta düzey bottan halledecek, o kadar diyorum. Hiçbir işe yaramıyor çocuk. Sıfır işle. Botu C'de almayız değil mi? Yok ya. İkisini de al. Ay öyle. Ver baba, bir şey olmaz ya. Vursunlar, yapacak bir şey yok. T P'm yok. Bunun girmesi lazım. Yani bir karma niye alıyor bilmiyorum. Garip ya sabır. Çözemedim abi.
Word cuts more
Ya geçen maç video çekmeye çalıştım. üç tane adam anama sövüp dedi. Sonra te, şey Discord'a çağırdılar. Şey oyuna. yirmi yaşında çoluk çocuk yani. Sürekli hakaret küfür yaptılar. Tek şey bu yani.
than
İletişim de kuramıyorsun. Adama senede kaç kitap okuyorsun diyorum. Cevap yok. En son ne okudum cevap yok. Adam yani senede on sayfa kitap okuyor. üç yüz kelime iletişim kurabiliyor. Gelip oynuyor işte. Bu oyunda kitlesi böyle, yapacak bir şey yok yani. yüzde doksanı böyle.
violence is a means to an end.
Kanka o artık o bir kere olur yani. Bir kere hata yaptık, yüz kere yapmayız. Bir kere yaparız, öğreniriz, ikinci olmaz yani bizde. Tecrübe hızlı öğreniliyor.
A lady never dirties her hands.
Çok hızlı öğrenirim yani. Bir anda tık tık. Hobisi olmanın olayı bu arkadaşlar. Her şeyi hızlı öğreniyoruz. Tak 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 anında bir hata yaptık, bir daha yapmayacağız. O, o iş öyle yani.
When the foundation
Hayatta öyle değil mi zaten? Bir kere yaparsın, bir daha yapıyorsan zaten salaksındır. Çünkü bir kere yaptın öğrendin zaten. Tekrar öğrenemiyorsan demek ki salaklık vardı, yapacak bir şey yok yani. Kabullenmek lazım. Ben bu hatayı sürekli yapıyorum mesela, salağım demek lazım. İlla ki herkesin vardı yaptığı şeyler. Mesela ben yani. Bende var öyle şeyler. İnsanlar değiştirmeye çalışıyorum mesela. Çok büyük yanlışlar. İnsanlar değişmez aslında yani. Nasıl söyle. Bir şekilde değiştiremezsiniz kimseyi yani.
it's not lies, but
Zordur ya da bilmiyorum. Uğraşırım ben mesela insan değişmek için ama uğraşmamak lazım. Herkes sal kendine yaşasın. Adam eşekse eşek olarak kalsın mesela. Ay lan karma. Uy Kha'Zix süpersin. Çok iyi oldu V P Kha'Zix süpersin. O mala hiçbir şey verme kanka. Adam iyi oynuyor, alsın. Karışma. Öyle küfür müfür etmeyeceksin. Adam iyi oynuyor. Bok gibi oynadığın için. Şimdi bu adam bayağı bir...
waiting yields the most reward.
Neyse bir... Gidecektim de şu milyonu sanki daha mı değerli geldi bilmiyorum ya. Ne diyorsunuz?
Elegance never.
Yani daha değerliyim şu an milyon baby.
Güzel. Oğlum oyunda lag var. Adamı kestim, yeni geldi. Adam öldü öldü. Bu arada niye kamera aldım biliyor musunuz arkadaşlar? T R'de win almak aşırı zor. Yani bu kaçıncı video sayamadım bile yani. Aşırı aşırı feed diyorlar non stop. Çok fazla feed için taşıyamıyorum. En son dedim Camille alayım. Hareket yapayım. Öyle win diyelim yani hani. Lose da atmak istemiyorum. yirmi iki alayım kazanamıyoruz. Adamlar sıfır yirmi. Şuna bakın bir dört görüyor musun? bir. Şöyle şu adamdan dört tane onu düşün. Cidden öyle gelip. Bakabilirsiniz hesabın profiline. dört tane böyle adam geliyor.
Order exists because of me.
Camille'imiz iyi mi ya? Kalın mı? Camille'imiz ne diyorsunuz arkadaşlar? Ha? Biraz kalın değil mi ya? Bunu da keselim. Öldürür bizi bu ya.
Privilege must be preserved at all costs.
Nerede oğlum Victor? Öldük mü? Victor kayboldu map'ten. Bota mı öldü bir canlı adam ya? Adam ne ara base attı T P atıyor lan? Adam ne ara base attı T P attı lan? Oha, bu hız ne? Sağ ol botu bana ha. Sağ ol baba, yerini keseriz. Git topa git, ne diyorsan git, ben buradan iki tane kule alacağım şimdi.
Morality
Güzel çar ya Camille. Bir şey değil mi? Bu çar yani bozukluğunun haddi hesabı yok ya. Ben sezon ondan beri diyorum ya bu çar bozuk. Ağır nerflenmesi lazım diye. Anladın mı sen? Zaten Verse'de alan takım genelde kazanıyor. Bakın Verse maçlarına, turnuvaların hepsine. Hemen tarafın kazanma olsa da hep daha yüksek abi. Çünkü çok iyi speed atıyor. Ve bozuk abi. Q'su tur damage vuruyor.
metaphor.
Bye bye. Bak A D C öldü kanka.
Has no place in that.
Hadi görüşürüz. Var mı başka free kill? Şurada bekleyeyim, bunu keserim. Gel oğlum buraya sen. Gel bile bile bile. Bunu keselim. Vur oğlum. Abi şunu bağlayıver ya koşup. Niye korkuyorsun ki? Bağla şunu. Kadar ya.
Efficiency is paramount.
Neyse kaçtı Zyra. Rahat da gitti. Yapacak bir şey yok.
Never go full machine.
Vurmuyor. Çar tek atıyor. Bozuk la bu çar. Çar çok bozuk arkadaşlar. Harbiden çok bozuk. Bozuk bu çar ya.
Self-made women
Bu ne oğlum? Vuruyorum çıkıyorum, bir can kaldı herif.
Neyse saldım. Kate keser belki. Süpersin V P.
I'm I of
İğrenç oynuyoruz. İğrenç. Kuleyi de alalım abi. Kanser Gaming. Kamil diyorum ya size. Nasıl çar? Güzel çar değil mi? Bozuk çar abi. Harbi diyorum bozuk çar. Hadi görüşürüz. bin yedi yüz diyor para. Sıra kalacağım.
Money makes everything easy.
Sıra kalacağım, sıra kalacağım. Hadi görüşürüz abi. Ne diyelim? Bota mı gidelim? Bot iki açalım. Bizimkiler de oynamaya başladı ama çok kestik adamlar. Adamlar çok düştü abi. Top lane'leri yok zaten. Biraz upgrade mi aldı? Fight noktasında ne yaptım manyak herif? Ay teleportumuz üç kill var. Şu an olay ne biliyor musunuz? Yani yüzde yüz bir kişi kesiyorsunuz ultinizle. E skill'inde çok rahat kovalayıp ya da kaçabiliyorsunuz. W skill'e yavaşlatıp can alıyorsunuz. Yani Q'su zaten Darius'un Race sürekli aktif bir Darius'un ultisi var arkadaşlar. Siz düşünün yani. Darius'un ultisini var. Ay kaçtı. Basabiliyorsunuz. Saçma değil mi sizce de yani?
Only standard that matters.
Bence saçma. Şurayı da alalım bence ya.
Heart is not softened.
Oraya giderdim ama bir, bir gitmek istemedim yani. Bilmiyorum. İçimden geçmedi. Ama da yokmuş aslında. Alırmışız orayı. Götür oğlum. Azayla var. Azayla kesim ben ya. Gelsene kanka ya. Çekime gel.
Has destroyed a turret.
Hadi lan gel küp. Aldın burada oğlum mu?
The task at hand is the only one that matters.
Gel buraya gel.
Don't take it personally. You're simply outclassed.
Öldük lan. Kız ver bana. Öldük. Yürüyemiyorum ki. altı saniye stun ne abi? altı saniye ya. Victor'a yazık oldu. Haklı adam. T P'miz var. Şu Victor, şu Jhin ne aldı bizden dokuz yüz gold. Hiçbir şey almaz, tek yiyecek. Tek tek alacağım. Jhin'de E yok muydu ya? Zil'i E yok muydu ya? Jhin'in E'si sürekli yok muydu? Bu arada Zil'in bana R atsa üf kalplerimi çıkartırım. Karma kötü oynamıyor ya. Mesela ben gank attım. Önden girdi. Sadece piki kötü yani. Karma mid çok bok gibi pik arkadaşlar. Cidden kötü yani. Çok rahat counterlanıyor. Zil'in R'ye bas. Ay ay. Zil'in rezil etti adam arkadaşlar. Aha bak hemen hemen anında. Niye T P attım buraya? Normal topta fight var. Niye T P attım? Arkadaşlar kill okey. Ama kill aman aman anlamı ne? Kule almak. E burada kule var zaten bedava. Niye kill alalım ki?
Anladınız mı olayı? Okey. Değil mi? Kill al. Ne alacaksın? Kule alacaksın ama. Kill kule alıyoruz mu? Hayır. Şu an ama kule alıyorum.
For the
O P yani şu yaptığımız iş.
I
Hareket ettirme işte. Bir kavga aldık neredeyse. Olay bu abi. Kazanmak istiyorsanız böyle oynayacaksınız oyunu. Bak kule vuruyorum. Niye? Adamların süresine baktım yetişiyor. Yetişmezsem minyon alıp kaçardım.
Has destroyed a turret. Your team
Aldım. Tek attım kuleye. Abi şu an olayı çok iyi ya. Kule alma bayağı iyi. Buraya yaklaşacağım.
team has destroyed an inhibitor.
Ne oluyor lan? Oha adam tek yedi bizim ulti boşa gitti.
Has slain an enemy.
Bu neydi oğlum? Tek attım herife, ulti boşa gitti. Oha adamı kestim çıktım bir de oğlum. Böyle bir çar var mı ya? Ya bırak bırak F F verin Allah aşkına F F verin, oynamayalım. Benim çar çok bozuk. Ah be neyse görüşürüz. Q atınca uçuyorum. Bizim item bitti mi? Neredeyse bitti. Blue çalalım. Bizimkiler bitirdim mi oyunu? Çıkın bence de öleceksiniz. Victor kötü oynamıyor. Victor iyi oynuyor. Zorlamayın. Aatrox gülmüş müydü ya? Trade'e girince bir şey oldu mu? Aatrox'a ben silenip mi girdim? Ne oldu? Güldü müydü Aatrox?
An ally has been slain.
Şey gösteriyorum. Şuraya alayım da item lazım. İtem alırsam Q sürekli gelecek. Sınırsız Q. yedi yüz kırk tur demek çok iyi be.
Dead ones.
Çok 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 iyi yani.
I find your skill.
Bu da önemli mesela. Şu, şu wave'i almak çok önemli. Şu farmını alacağım. Canım fullendi zaten. Blue buff olduğu sürece sonsuza kadar oynayabiliriz. Can çamaz var ya. Oğlum bu milyonlar nasıl bir hit atıyordu, milyonları alamıyorum lan. Yavaş vursanız oğlum. Bezleyeceğim ya. Keserim buraya, denemeyelim. İyi para var üstünde. Bir de Zyra falan şey yapıyor. Ha, elim çarptı ya. Oğlum bunu silerken bir anda mouse'a bas. Ev kral. Turban Nutku. on altıda ulti tek atacak. Buna çok nerf lazım ya.
Delicious shade.
Aşırı nerf lazım var ya buna. True damage'i, mobilitesi bayağı çok şey. Artık çar komple silmeleri lazım bence. Çünkü bir kere yendi mi tutamıyorsunuz. Geliyorum. Kate iyi oynuyor. Geliyorum oğlum. Geliyorum geliyorum. Hız ver bana. Hız ver bana. Hız ver hız ver hız ver hız ver hız ver. Hız ver hız ver hız ver. Hız ver bana.
Killing spree. Double kill.
Gel oğlum buraya. Hız ver bana.
Triple kill.
Quadram var. Hız verin lan bana Zilean. Hız ver. Bir şey ver hadi, hız ver hız ver hız ver hız ver hız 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 ver la. Oğlum hız ver, kesek adam ya Zilean. Yetişirdim. Quadram vardı.
Turret.
Oy öldü herif. Öldü ve doğdum. Değil mi? Doğmadı. Aa, lazer önce doğmuyorduk galiba. Aynen, lazer önce doğmuyorduk arkadaşlar. Bayağıdır, bayağıdır böyle bir şey görmemiştim. Görmüş oldum abi. Lazer ölünce doğma olayını görmüş olduk. Güzel maçtı. Yani on numara beş yıldızlı abi, eğlendim. Hasar otuz iki k. Şar bozuk. Yani attı gerçek hasar, her şey bozuk. Deneyin abi. Görüşürüz. Bay bay.